Pensilvanya cephesi üç sene evvel bu kardeşiniz de dahil, ben de mesela üç sene evvel çok aramız iyiydi. Seni çok seviyoruz Hakan kardeş diyorlardı. Petersburg'a götürelim seni. Orada basket maçı var falan. Şimdi Petersburg şüpheleniyorum şimdi. Acaba bir Rus hatuna falan beni bir şekilde bağlayıp video çekmeyi mi düşünmüşler? Vallahi artık öyle şeyler düşünüyorum. Petersburg her gün arıyor. Petersburg'a gel, Petersburg'a gel. Gelmeyeceğim kardeşim. Çok seviyorlardı beni. Ve ben de onlara çok iltifat ediyordum. Bana Fethullah Gülen yalakası diyordu bazı arkadaşlar. O kadar iltifat ediyordum. O günlerde dahi yüzüme gülen bu riyakar, bu ikiyüzlü, bu yalancı arkadaşlar beni terörist diye yaftalamışlar ve beni takip ediyorlarmış. Üç sene evvel daha ne bir dershane tartışması var ne bilmem ne var. Sadece Mavi Marmara konusunda arada şehitler olduğu halde yine alttan alarak eleştirdiğim için.